Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Yeni karakter açılmıştır. Baki Turşucuk Biberci.
Acılara yürüyor korkmuyoruz. Arada bir yandan hesap. Emrah mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Emrah mı daha iyi ben?
Ben.
Ben.
You.
Ben daha iyi Emrah.
Ne yapayım oğlum Burhan'ın kardeşi sen halay mı çekim? Turşucuk bibercidir. Aynen turşucuk biberci olarak tabi. Ne yalan söyleyeyim kardeş kardeş çok benziyorsunuz. Siz en iyi ikilisiniz tamam. Ben tek geliyorum size tarih saatlerini diyorum. Yok yok yok. Arkadaşlar bakın size bir olay anlatacağım. Burhan diyor ki yani bana o kadar laf atıyor gel barışak diyor. Onurla Nezih falan filan tek kalsın diyor. Yani korkuyor oğlum gel barışak diyor. Böyle bir olay olduktan sonra. Gel barışak diyor. O kadar laf atıyor. İlla gel barışak diyor yani. Korkuyor. Biz onunla bile sababi olay konuştuk yani korkuyorsun. Sana sapladığım gibi mi yoksa turşucuk biberci Baki ve Burhan.
Aa, üç tane çıkardım. Ama bak dört dedim ha.
Ne bak dört dedim he.